Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Yediemin otoparkında çürümeye yüz tutmuş araçların değerlendirilmesi için bir Kasım itibariyle yeni uygulamaya geçileceğini duyurmuştu. Yürürlüğe giren düzenlemeyle hukuken haciz kalkmış olmasına rağmen alınmayan araçlar satışa çıkarılacak. Peki süreç nasıl işleyecek?
E, ilk bu araçların e, sahiplerine bu araçlar teklif edilecek. Daha sonra bu araçların e, hacizle bağlanmasına sebep olan kişilere bunlar teklif edilecek. Eğer bunlar almazlarsa e, bu araçlar e-ihale üzerinden satışa çıkacak. Eğer bu araçlar orada da satılmazsa M K üzerinden Kızılay'a devredilecek.
Yaklaşık yedi yüz bin aracın piyasaya sürülmesini içeren düzenlemeyle gözler ikinci el araç sektörüne çevrildi. Alıcılar fiyatlarda düşüş beklentisine girdi.
Şu anda e, araca erişim konusunda sektörümüzde hiçbir sıkıntı kalmadı. Yani bunun e, şu anda satılacak olan araçların performansının nasıl olduğu, araçların nasıl bir vaziyette olduğu, yıllardan beri e, Yediemin parklarında beklediği için bu araçların hangi e, durumda olduğu e, hala bir soru işareti. E, bunun bu bağlamda düşündüğümüz zaman ikinci el otomotiv sektörüne fiyatsal anlamda e, çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyoruz.